İşte ben Spider-Man modu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Bak, Rua'dan gidiyorlar. O ne zaman yükleyecek? Yükle. Oğlum sen kaç saat istiyorsun lan? Allah Allah. Aha. Şimdi size evimi göstereceğim. Gösterebilirim ama bizde bir işimiz var. Bu adama soralım, bir tane bize motor versin. Motor çok hızlı gidiyordu. Araba hiç güzel değildir. Şular arkada. Hüt. Acaba bu niye? Allah Allah. Yine koy, tamam. Şloy, ben buradayım. Bana bir tane motor ver. Aa, bize izin verdi. Çabuk git, git onu al. Git onu al. Terpis. Abi arkadaş çok yani bu kusura bakmayın. Yani çok söz diledim. Ama bu yani bu sıra bakmayın yani bu sıra. Dur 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 dur. Senin motorun ne kadar lep pis motordur. Git lan sen de motor amına. Bu ne biçim lan motor? He, bu ne biçim lan motor? Allah Allah. Ne kadar kötü bir motorun var oğlum. Hadi burada git artık lan. Aha bak. Burada bir tane jandarma bize bir şey bize bir tane soru verecek. İşte buradayım oğlum. İşte buradayım. He tamam tamam, vallahi yaparım amına. Ne? Tamam tamam, vallahi vallahi. Vallahi söz diledim ama. Tamam. Oho. Çabuk motoru alacağım ha. Aha tamam, bize söz vermişti. Bak arkadaşlar, bu motoru o kadar. O ben gıdıkımın kın. Hadi koşacaksın.
Geldim lan, sen misin? Buradayım. Korkma. Ben seni döveceğim ama korkma. Oha. Of. Oha. Ya. Oğlum sen niye bu kadar le terbiyesiz oluyorsun le? Kimsin lan sen? Kimi sanıyorsun sen böyle jandarmaları, marmarları böyle gelsin? He? Git la burada amına. Oha. Kafana düştü ama ha. Bak sen Arapsın ama Türkleri dövemezsin. Hayvan. Oha. Bak bak öyle kokuyor. Neysin lan sen? Allah. Şimdi gidelim. Oha. Jandarma. Yok le. Bize bir tane motorumuz vardı. Aha işte burada. Bin bin. Çabuk. Çabuk ya. O zaman siz böyle mi olacaksınız? Hatırlayın, hatırlayın. Hatırlayın. Demek ki. Çabuk. Oh, aba ne kadar pis bir adamsın. Çekil le. Vedi gadi. Binçam. Ne diyorsun? Şimçan, şimçan. Bu neyle? Ne kadar aptalsın. Öpüyor pito. Ya başka bir müzik koy la kafam. Oha. Bak bak, mis gibi bir müzik koydu. Ne kadar güzel. Hop da da da. Hadi hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Oba. Jandarmanın motoru mu böyle yaparsın sen? Allah. Sen de jandarmanın, oha. Bak bak, arabayı duvara yapıştırdı. Oha bak bak, burada deniz kıyısı var. Yüz. Yüz. Sözümü dinle. Sen benim kurucumsun ama. Oha. Suyun altına nasıl girdin le? Bak bak. Suyun altına nasıl koşarsın oğlum? Acaba ama bu nasıl le böyle olur? He nasıl? Siz hiç böyle bir şey gördünüz mü arkadaşlar? He? Siz hiç böyle bir şey gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi ben görmedim ama. Allah. Allah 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 Allah.
Şş, gel la buraya. Gel la buraya. Ne kadar aptalsın la. Oo. Oha. Koy. Şşt, gel lan sen de buraya. Gel la. Niye böyle diyorsun la bana? Hayvan mayvan diye diye oluyorsun. Helal. Gel la. Kimse beni böyle hiçbir şey diyemez. Al işte öldün. Bu ne? He? Acayip korktun. Hadi sen de arabayı ver. Git lan sen de arabanı. Ne biçim la bir araba sürüyorsun. Aa bak taksi de var. Bu ne biçim la taksiler. Şuna ben konuşacağım. Sen neysin? Seni öldürür müsün? Git la burada. Git. Oğlum sen ne yapıyorsun? Oha. Sandalyenin üstüne yapıştırdım. Gel la kardeş. Onu öldürdüm bile. Öldürdüm ha. Ay. Tamam tamam. Sen de kimsin? Hadi. Oha arabasını bak. Aksın. Mercedes. Mercedes. Bak bak arabasını. Mis gibi arabası. Arabayı ben alacağım. Dur la. Dur. Yerinde dur. Dur tabii ki. Aba ne oldu? Oha.
انت وظايفك؟